Ada süpürgesiyle yerleri süpürüyor. Çalıştır anneciğim. Evet, aferin Ada'ya. Koltukların altında mı süpürecekmiş Ada? Hadi süpürsün. Hmm, bir tane de bebeği varmış Ada'nın. Hın hın yapıyor. Süpür anneciğim. Çalıştır süpürgeni kızım. Hmm, bakayım ben de çalıştırayım. Aa, çok güzel. Bizim süpürgemiz şarj oluyor değil mi? Sen kendi süpürgenle süpür. Ah. Hmm. Al Ada, süpür hadi. <laughs> Ada çok mutlu. Hadi şimdi sen süpür Ada. Al. Al sen süpür. Sen süpürmeyecek misin? Diğer süpürgenin şarjı doluyor. Evet, şarj olduktan sonra süpüreceğiz. Merhaba süpürge. Merhaba. Hadi sen süpür. Evet anneciğim, buraları süpürüyoruz. Orayı da sen süpür. Al. Al süpür. Hadi anneciğim sen süpür. Adanın süpürgesi çok güzel. Merhaba süpürgesi. Hadi Ada al. Al. Sen süpür. Aferin sana. Ada yerleri süpürüyor. Şimdi kendi oyun alanını süpürüyor. Çalıştır anneciğim. Aa evet. Evet, süpür süpür süpür. Çalıştır anneciğim. Sen çalıştırabilirsin. Al. Ada ve annesi yerleri süpürüyor. Hı. Bitti mi? Merhaba süpürge. Merhaba büyük süpürge. Şimdi o şarj oluyor. Değil mi? Evet, şarj oluyor. Merhaba. Ada bana bay bay yapar mısın? Bay bay. Aa, bebeğin mi bay bay yapıyor?
Ha bir de öpücük at hadi. Bay bay. Bay bay Didi bebek. Bay bay Didi bebek. Aa, Didi süpürge mi yapacak? <laughs> Öpücük at hadi süpürgeye. Bay bay süpürge. <laughs> Evet, bay bay. Süpürgemiz şarj oluyor.